eskiden kavgacıydın. Ey tasalı ruh, fakat mahmuzu ile şahlanıp coştuğun ümit sana. Artık yürü demiyor, haydi gir yatağına. Ayağı her engelde tökezleyen lar at. Katlan karabahtına, o hayvan uykuna yat. Yenilen kötürüm ruh koca aylak senin için ne aşkın ne savaşın bir tadı kaldı artık çalgılar ve şarkılar allaha ısmarladık zevkler artık karanlık bir kalbi denemeyin canım kokusu gitti o bahar mevsiminin vücut nasıl donarsa içinde tipilerin her dakika biraz daha beni yutuyor zaman küre yuvarlağına bakıyorum yukarıdan. İstemem sığınacak çatısını bu yerin. Ey çığ yuvarlanırken beni götürmez misin?